Katana Jeneratör'ün katkılarıyla Kanal Türkiye başlıyor. Köpekler uyutulmalı mı?
Hayır, biz de köpek besliyoruz, uyutulmamalı.
Ne yapılmalı?
Sahiplendirilmeli.
Eşiniz başıboş köpekler tarafından saldırıldı.
Aynen saldırıldı.
Sevgili izleyenler, Katana Jeneratör'ün katkılarıyla herkese merhabalar. Bugün vatandaşlarımıza başıboş köpekleri soracağız ve cevaplar alacağız. Sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyoruz. Bu sebeple yorumlara yazarsanız çok seviniriz. Başıboş köpekler ne yapılmalı? İyi seyirler.
Köpeklere, hayvanlara sahip çıkılmalı ama önce insanlara da sahip çıkılmalı. Dünya insanlarına, dünya halklarına sahip çıkılmalı. Çünkü dünya halkları, dünya milletleri sahipsiz. Çünkü dünyadaki zengin kitleler bir araya gelmişler, güçlerini birleştirmişler. Dünyadaki halkları, dünyadaki insanları eziyorlar. İlk önce insanları kurtarmak lazım. Tabii ki tabii hayvanı sevmeyen zaten insanı sevemez. Hayvan sevmeyen insan sevmez. İnsanı sevmek için hayvanı da seveceksin, insanı da seveceksin.
Pekala. Köpekler uyutulmalı mı?
Hayır, biz de köpek besliyoruz, uyutulmamalı.
Ne yapılmalı?
Yani sahiplendirilmeli.
Sahiplenmiyorlarsa başıboş insanlara saldırıyorlar.
Yani barınaklarda, ama barınaklarda da eziyet ediyorlar.
Etmesinler.
Yani etmesinler.
O zaman barınaklar çözüm olabilir diyorsun.
Çözüm olabilir de daha güzelleştirilmiş barınak olabilir.
Nasıl güzelleştirilmiş?
Yani daha donanımlı, hayvanlara daha iyi davranılabilen barınak.
Pekala, teşekkür ederim.
Yani olabilir.
Bence uyutulmamalı. Yani ben şöyle düşünüyorum. Bu zararlı köpeklerin tamamı bir barınaklara toplanıp orada bakılıp eğitilmeli diye düşünüyorum.
Bu da bir masraf biliyorsunuz.
Ama işte ay valla her şeye e, hani belli bir bütçe ayrılıp kesiliyor. Onlar için de belli bir hani vergi tarzı değil de her insanın belli bir katkı şeklinde ödeme yapabilir diye düşünüyorum.
Çin'de köpek yeniliyor biliyorsunuz. Köpekleri alıp Çin'e satsak ne olur?
Yani nasıl yani anlayamadım.
Şimdi siz hayvan olarak tavuk yiyorsunuz, et yiyorsunuz, onlar da köpek yiyor.
Evet. Hı hı.
Alıp oraya satsak ne olur?
Ay yok. O- Yani bir canilik diye düşünüyorum <laughs> bana göre olmaz.
Hmm. Aman desteklemezsiniz.
Hayır, desteklemem. Çünkü onlar yani çok e, canlı da olsa hani sonuçta bir dost onlar da kedi, köpek yok.
Niye?
Ayrıca ama şimdi onlar hani dinimiz gereği e, caiz yani o anlamda.
İnek de bizim şey ya, yaşarken dost. Köpek olmaz, evet.
Şimdi diğer türlü o kadar denize in, e, derine inersek hani insanlar kurban ediliyormuş falan o çok farklı bir durum.
Evet.
Yani inekle bilmiyorum benim görüşüm tabii ki.
Köpekler Çin'e satıl, satılmasın diyorsun.
Evet, satılma.
Pekala, sağ ol. Soruyu bilerek sordum biraz.
Bence bir tedbir alınsın yani.
Nasıl bir tedbir? Uyutulma mı?
Yani eğer uyutulması gerekiyorsa uyutulacak.
Yapacak bir şey yok diyorsun.
Ya yapacak bir şey yok. Mutlaka bir tedbir. Yani insanlardan daha değerli değil.
Sokak köpekleri uyutulmalı mı? Başıboş.
Hayır, canlıdır ya abim ya.
E ne yapacağız?
Kısırlaştırılacak abi. Hayvanları onunla barınağa alacak.
Abi köpekler, şunu söyleyeyim, yani kısırlaştırılacak diyorsun ya.
Tabii. Barınağa da alacak.
E, insana bir şey yapmıyor o anlamda. Yani he, ısırıyor, öldürüyor yani, kısırlaştırılsın diyorsun ya.
Biliyorum ama ben de biliyorum evet.
Hani şu anki var olan köpekler sorun.
Ama şimdi <laughs>
Yoksa bizi şey yapmıyorlar, anladın mı? He.
doğru diyorsun da e,
E, ne yapılması lazım? Hani Kısırlaştırdık, o özgürüz artık yaya gezebiliriz değil yani.
Özgür değil, barınağı almalarla, barınağı almalı.
He? Ha, barınak olabilir mesela yani.
Barınak birinci ama iki, ikincisi tabii uyutulacak ama onda ne kadar karar verirler, üstteki adamlar bilmeleri.
Aynen. Evet. Kısırlaştırmaktan vazgeçtik.
<laughs> Aslında doğrusunu söylemek
Değil mi? Ya tamam, çoğalmaları açısından engellemek kısırlaştırmanın bir çözümü ama var olan köpekler bizi şey yapmadığına göre ha, barınak olabilir.
var, barınağı alacak. Barınağı toplayacaklar, hayvanlar öldürülmemeli tabii bir anda günah değil mi?
Evet. Evet, pekala.
<laughs> Kusura bakma abi.
Teşekkür ederim, sağ olun. Arkadaşlar bu arada bir teşekkür etmem gerekiyor Katana Jeneratöre. Çünkü kendileri bizler bu yayınları yapabilmemiz için bize sponsorluk vermek teklifinde bulundular ve bize reklam veriyorlar. Bu konuda çok teşekkür ediyoruz Katana Jeneratöre. Bizler bu yayınları yapabiliyorsak eğer bu gibi destekler sayesinde yayın hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Çünkü elimizdeki güç belli ve dışarıdan gelen bu şekilde güçler, kuvvetler bizi daha çok devamlılığımızı, istikrarımızı arttırıyor. Çok teşekkür ederiz. Devam edelim.
Aa, başıboş köpekler yani onlar da sonuçta hayvan. Bence bir suçları yok ben- e, bu iş şeyde e, uyutulması.
Ne yapılacak yani?
Bence gereksiz bir şey.
Saldırıyorlar insanlara.
E, saldıranları toplayıp diğerlerini bırakmaları lazım bence.
Etlerini kopartıyorlar. Nasıl tespit edecekler bunu? Kimlik mi var köpeklerde?
<laughs> O da doğru, siz de haklısınız.
Çözüm ne? Uyutmak mı?
Yani
Barınak mı? Nedir yani?
bence barınakta biraz sakinleştirip ondan sonra sahiplenmesi daha mantıklı.
Saldırgan köpeği kim sahiplenecek? Sen sahiplenir misin?
Abi <laughs> sahiplenirim abi, ne olacak sanki?
Sahiplenirsen tamam, bizim barınaktaki arkadaşlarımız var. İstiyorsan hemen arayalım. Nerede yaşıyorsun?
Ben mi abi, ben burada yaşamıyorum. Ben e, Balıkesir'de yaşıyorum.
Tamam, Balıkesir'de her yere gönderiyorlar. İstiyorsan bir tane yollayalım sizin eve.
Bizim evde abi biz şey var, kedi var.
Olur mu?
Bizim evde kedi var.
Ay, alırım dedim biraz önce. Ayarlayalım ya, dur. Arayayım mı?
Yok abi sağ olsun.
Ha?
Yok yok.
E dedin bakarız dedin. Arayalım mı?
Yok abi arama. Gerek yok abi, bizim evde kedi var.
İyi de sen demedin mi oğlum biraz önce? Abi ben bakarım gerekirse. Herkes baksın.
Öyle bir şey demedim ki abi ben.
Al yayını gerek. Saldırgan köpeği kim sahiplenecek? Sen sahiplenir misin?
Abi <laughs> sahiplenirim abi, ne olacak sanki?
Sahiplenirsen dedin şu an.
Tamam.
Demişsin.
Demişim abi, doğru.
E ne yapacağız?
Uyutulsun abi o zaman, ben ne yapayım ya.
<laughs> Eyvallah, Allah'a emanet ol.
<laughs> Görüşürüz.
Vallahi belediyenin görevi onları koruma alanına alması lazım ormanda. Mesela bir sürü otelde şeylerde yiyecekler atılıyor. Ona bir tane görevlendirme, bütün yiyeceğini otellerden, lokantalardan bir kişi araba,
Bir kişi olmaz yani, bir görevli ekip.
bir görevli iki kişi yeter ona. Akşam toplayacak.
Abi komple İstanbul'a iki kişi yeter mi?
İstanbul'a değil, bölge bölge mesela.
Ha, Çekmeköy'e, Ümraniye'ye.
Anadolu bölgesine toplayacaklar orman bölgesinde.
Anadolu bölgesi mi? Abi sen komple şey tasarrufçu çıktın tamam da Anadolu bölgesine iki kişi mi verdin?
Çünkü üç kişi olsun, beş kişi olsun.
Tamam. Bir ekip olsun orada. Ha.
He, ekip olsun. Yani şeyden çıkan yemekleri çöpe atacağına yemekler, ekmekler. Bir de aşçı gibi şey bulundursunlar orada. Etrafını telle çevirsinler, kısırlaştırsınlar. Hayvanlar orada yaşasın. Yani çöpe gidiyor. Yazık yani. Milyon dolarlar çöpe gidiyor. Bak İstanbul'da çöp bidonlarına. Yani o köpeklere oradan hem alırlar hem de ormanda. Belediyenin bu asli görevi yani.
Evet, görevi doğru.
Ya, halkın görevi değil yani. Başıboş köpeği toplamak yani. Toplayacaksın.
Siz hiç böyle yolda giderken korkuyor musunuz başıboş köpeklerden?
Yo, İstanbul'da korkmuyoruz ama şeylerde tabii görüyoruz, haberlerde çıkıyor yani başıboş köpek.
Çocuklara saldırıyorlar, evet.
Hele pitbulllar. Adam pitbull'u ağızlıksız gezdiriyor. Yok bu sağ bir şey yapmaz. Nasıl yapmaz ya? Piç köpek bu. Sokak köpeğinden farklı yani. Pitbull adamı gezdiriyor resmen.
Siz de o yüzden pitbull'a pitbull değil piçbull diyorsunuz.
Evet diyorum. O, onun sahibini de vuracaksın. Ben öyle diyorum. Ağızlıksız gezdiriyorsa vuracaksın. Bu kadar basit.
Ama ben buradan belediye yetkililerine bir e, çağrıda bulunayım. Ne iş yapıyorsun?
Evet. Emekliyiz ya. Aç emekliyiz.
Şimdi abimiz aç emekli. Bir de emekli yani sonuçta.
<laughs> Evet.
E, açı bir kenara. Bu sokak köpeklerinin organizasyonu abime verin. Vallahi üç kişiyle halleder bu iş.
Belediyeden bir de kapalı kasa kamyonet. Yemekleri toplayacaksın, götüreceksin orada hayvanlar yiyecek yani.
Pekala.
Bak biz kapıda on on beş tane kedi besliyoruz.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
<laughs>
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ne yapalım? Bunlar... Havadan düşüren kaybeder. Kaybeder misin? Getir bakayım, kaybetmezsin ya. Bak ben de kaybediyordum.
Başıboş köpekler, evet. Tam kişiyi buldunuz diyeyim size.
Ha, niye? Saldırıya mı uğradınız?
Ee, eşim saldırıya uğradı.
Aa.
Evet, bu Üsküdar Kirazlıtepe'deki Seyfi Sokak'ta, okulun ismini vermeyeyim de üç ay oldu.
Ne zaman? üç ay oldu.
Evet, üç ay oldu.
Eşiniz başıboş köpekler tarafından saldırıya uğradı.
Aynen saldırıldı. Ondan sonra tabii ki haber verdi bana. Benim bir özel bir çocuğum var. Haber verdiler bana. Ben hastaneye gitmeden arkasından bir başka bir hanımefendiye saldırılmış. Ondan sonra belediyeye telefon açtım.
Hı.
Belediye dedi ki tamam biz geliyoruz, yakalayacağız onu diye. O arada tesadüfen fotoğrafını çekmişler. Hakikaten resmi de bende var.
Köpeğin mi?
Köpeğin bile resmi var bende. Belediye tabii ki arama yaptı, şey yaptı, bulamadık dediler. Ama kuduz iğneleri vuruldu. Evimde engelli bir çocuğum olduğu için hanımı her gün doktora getirmek zorunda kaldım. Bu başıboş köpeklere bence kesinlikle ha öldürülmesini istemiyoruz. Ama belirli bir alanda toplu şekilde olmasını istiyoruz. Yani ben, ha onlar da bir çandır, onlar da bir çan taşıyordur. Hani belediye olarak, devlet olarak çok zor durumda. Sabahleyin çocuğumu ben okula göndereceğim, gönderemiyorum.
Korkuyor musun köpeklerden?
Yani onun için tabii buna bir an önce önlem alınması lazım yani.
Çözümü sizce nedir?
Uyutulmamalı ya. Devlet kontrolünde belediyelerin toplayıp bir barınağa alıp e, burada kısırlaştırma işlemlerinin yapılması lazım. Kontrollü bir şekilde tutulması lazım. Öyle düşünüyorum.
Pekala. Katana Jeneratör Kanal Türkiye'yi sundu.